Vallahi ateşim var. Arkadaşlarımı arayacağım. Çok ateşim var. Arayayım arkadaşlarımı. Uşağım niye gecenin vaktinde oluyor? Oğlum herkes olsun, çok hastayım. <gasps> Ateşin mi var? Evet. Tamam, herkesi arıyorum gruptan. Tamam, tamamdır. Gelin.
Abi çok geçmiş olsun.
Sağ olun, evde oturmuyorum. Hadi hastaneye arayın.
Aa, sakin ol. Otur, otur, otur.
Uşağım hadi otur otur otur. Sağlığın için erik aldım. Aa, doktor geldi. Takayım mı? Tamam takayım. Ay yanlış taktım. Ah. Böyle dursun. Ah.
Çok çok geçmiş olsun ya.
Uşağım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Beni geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Çaycan. Sağ olun, sağ olun şey. Sağ olun, sağ olun, hepinize sağ olun ya.
Abi şimdi doktor gelecek.
Gel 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 seni şimdi. <sighs> Şimdi kalbini inceleyelim şundan. Ay ya neydi işte ya. Adını bilmiyorum. Şöyle yapıyordum. Sırtını hadi açalım be. Dön. Sırtını da açalım. İyi, sadece ateşim var ama çok ateşi varmış. Kaç derece ki ateşim? Bakalım dur ateşimi alayım. Uuu, ateşin şu anda bayağı bir yüksek çünkü şu anda 54 derece. Ne zaman iyileşirim doktor bey peki? Kaç? 1 Ağustos'a kadar iyileşirsin abicim. Oh zaten 1 Ağustos'a zaten çok az kalmıştı be. O zamana kadar iyileşirmiş ya.
Abi. Çaycan iyisin değil mi ya? İyisin değil mi?
İyiyim ama kendimi hala kötü hissediyorum. Ne olacak? Herkese söylüyorum. Siz de hasta olunca ben de sizin eve geleceğim. Siz beni çok seviyorsunuz biliyorum. Hasta olunca beni çok seviyorsunuz siz. Biliyorum ben sizi. Ben de sizi çok seviyorum.
Sağ ol.
Olsun. Sağ ol kanka. Hadi hoş geldiniz. Beni de aradı. Hastaneye daydı geldim ya. Özür dilerim. Annem arkadaşım hasta oldu. Gideyim dedim. Annemle biraz konuştuk o yüzden. Geç kaldım biraz. Tamam mı Çaycan? Ya Doğuş bir şey değil ya. Annenle konuşmuşsun. İzin almışsın biraz. Bir şey olmaz. Biliyorum olmaz da doktor şimdi geliyor. Çaycan gel bakalım. Bakalım. Ateşine bir bakalım. Ateşi birazcık geçmiş gibi. 55 54 dereceden 34 dereceye düşmüş abi. İyi iyi doktor bey. İyi ya. 54 dereceden 35 dereceye nasıl düştü? Neyse. <laughs> Oğlum düşmüş işte ya. En normaliniz benim ama. Değişmiş işte ya. Değişmiş. Çok değişmiş. 20 falan olmuş işte. Çaycan sıra gel şeyi çıkartalım. Tamam. İğne yapacağım. İğne mi? Ben iğneden korkmam. Hadi yapın iğne. Vah geldi iğne. Yapın. Acıyor. Çok azıcık acıdı. Gözyaşı bile gelmedi. Yes be. Aslanım. Evet aslansın. İğne yaptım çok. Hiç ağlamadım. Gözyaşı bile gelmedi abim. Oo tebrik ediyorum.
Ben tebrik ediyorum.
Tebrik. Allah.
Tebrik ediyorum Çaycan seni.
Tebrik ediyorum seni Çiğci. Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun kardeşlerim. Ah, Çaycan sana kötü bir haberim var. Ne oldu doktor bey? Ameliyat olacağım. Ameliyattan sonra. Oh be, kendimi daha iyi hissediyorum. Sağ olun doktor bey ama hiçbir yerim de acımıyor ya. Kardeşim ben sizi iyileştirmek için yapıyorum her şeyi ha. Ya canı geleceğine mala gelsin ya. Doğru söylüyorsun ya. Bir tane daha kötü haber. 1 Ağustos'ta iyileşmeyecekmişsin. 20 Ağustos'ta iyileşecekmişsin.